Evet dostlar, selam. Bugünkü videonun konusu depresyonla mücadele. Ben bu işin uzmanı değilim. Bu işten pek de anlamam. Sadece bir arkadaşınız olarak ben kendim depresif hissettiğim zamanlarda ne yapıyorum, neye başvuruyorum bunu anlatmak için geldim. Bir Instagram hesabım var. Hey Alpaçino. Orada bir anket açtım. Ankette Bilkent balon mu veya depresyonla mücadele. İki tane şık vardı. Bu ikisinden birinin videosunu çekmek istiyordum. İstediğim oldu. Depresyonla mücadele seçildi. Ben de bu yüzden karşınızdayım. Şimdi ben depresyonla mücadeleyle alakalı bir videoyu çok uzun zamandır çekmek istiyorum. Tamam mı? Çünkü ben bu kanalı açtığımda 23 yaşındayım. Bilkent son sınıftaydım. Yurtta bir videoyu çekiyordum ve depresyonda zannediyordum kendimi. Baya böyle canım sıkkındı ve şunu fark ettim. İnsanın yaşı ilerledikçe dert ettiği şeylerin sayısı artıyor. Ve sorumluluklar da artıyor. Yani aslında eskiden mesela çocukken çok az derdiniz var. Ve çocukken mesela işte anneniz atıyorum en yakın arkadaşınızla yatıya kalmanıza izin verdi. Yani müthiş bir mutluluk değil mi? Yani müthiş bir endorfin patlaması. Gerçekten inanılmaz bir keyif alıyorsunuz hayattan falan. Yani dünyanın en güzel şeyi olmuş gibi. Şimdi mesela bu kadar yüksekler yok. Veya ne bileyim oyuncağınız kırılıyor ve dünyanın en mutsuz insanı oluyorsunuz bir anda falan ya. Hani çocukken çok mutlusun ve çok mutsuzsun. Arasında çok fazla git gel. Çok volatil bir psikolojiye sahipsin. Ancak ya yaş ilerledikçe çok mutlu olduğun anlarda, çok mutsuz olduğun anlarda böyle bir tık azalıyor. Tamam mı? Ve o belli bir şeyin altına gelirse gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor ve belli bir yerde böyle böyle olmaya başlarsa, belli bir şeyin altına gelirse çizgilerin ve o çizgiler de azalırsa ve sen sürekli nötr bir hale gelirsen depresyonda oluyorsun. Benim anladığım kadarıyla durum bu. Tekrar söylüyorum, ben uzman değilim. Eğer gerçekten canınız sıkkınsa mutlaka bir uzmana danışın. En doğrusunu onlar bilir, ben bilmem. Sadece ben kendimi canım sıkkın hissettiğim zaman ne yapıyorum onun hakkında konuşmak istiyorum. Tamam mı? Şimdi ne dedik? Yaş ilerledikçe insanın sorumlulukları artıyor dedik değil mi? Ve yaşınız ilerledikçe aslında insanın sorumluluklarının artmasıyla beraber etrafınızda kontrol ettiğiniz şeylerin sayısı da azalıyor. Tamam mı? Şimdi üniversite bittikten sonra mesela benim hayatımdan geçen gerçekten canımı çok sıkan bir süreçten bahsetmek istiyorum size. Şimdi ben üniversiteden mezun oldum. Bilkent'i bitirdim. Ne yapmam gerek onu düşünüyorum hayatta. Ve gerçekten de uzaktan da yakından da pek bir fikrim yok. İstanbul'da beni birkaç tane şirket istedi. İşte Finansbank, Yapı Kredi ve Şişecam'dan teklif aldım. Oralara gidecektim ama yani arkadaşlar o kadar istemiyorum ki İstanbul'da yaşamak. Yeni mezun programıydı hepsi. Hani maaşları da aslında piyasaya göre okeydi. Yani kötü değildi. Ama İstanbul'da yani birçoğunuz biliyorsunuz şu an aileden falan destek almadan kirada yaşamak çok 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 zor yani. Ya o da arkadaşınız falan olacak. E ben de o zamanlar ya şu anki eşim o zamanlar sevgilimdi ve evlenmek istiyorduk yani kısa bir süre içerisinde mezun olduktan sonra. O yüzden oda arkadaşı da istemiyordum. Benim ilk çıkacağım ev benim aile evim olsun. İlk ailemin evi olsun istiyordum. Dolayısıyla Güzel de bir eve çıkmak istiyordum ve yani imkansızdı. Hani güzel de bir evden kastım da bu arada yanlış olmasın. Kalkıp ben Nişantaşı'nda falan yaşamak istemiyordum gene yani. Hani gene depremde yıkılmayacak bir evde yaşamak istiyordum diyeyim. Hani öyle çok da büyük hedeflerimiz yoktu. Zaten çoğu baktığım evde iyi bir stüdyo daireydi. Hani stüdyo daire bakıyordum ama yine bir tık iyi olsun diye bakıyordum. Bu arada Biscoff, Farable. Biscoff'u inanılmaz severim. Çayın yanında bugün kendimi Biscoff'la ödüllendiriyorum. Çünkü depresyonda hissediyorum kendimi. Tamam depresyonda değilim ama başım ağrıyor. Ben hastayken inanılmaz depresif, çekilmez bir adam oldum. Küçükken böyle değilmiş. Küçükken hastayken çok tatlı bir adam olurmuşum. Annem hep öyle der. Annem de kamera arkasında böyle yapıyor. Ama şu an yaşım <laughs> ilerledikçe ne zaman hasta olsam dünyanın sonu geldi ve her şey çok kötü gidiyor. Hiçbir şeyle mücadele edemiyorum. Ben hemen ne yapıyorsam bırakıp İzmir'e gidip denize girmek istiyorum falan diyorum. Şu anda öyle bir durumdayım. Yakın bir zamanda Covid tarzı bir şey geçirdim. Ateşlendim. Eşime de bulaştırdım. Büyük ihtimalle annemler de ziyaretime geldi. Onları da bulaştıracağım. Şu anda nöropatik ağrı geçiriyorum. Bayağı aslında bir tık olarak canım da sıkkın. Sorumluluklarınız artıyor. Gelelim o İstanbul'a mı gideceğim, ne yapacağım dönemine. Canım inanılmaz sıkkın. Yani çünkü maddi bir imkansızlık var ortada. İstanbul'da benim yaşamam imkansız o sırada. Mutlaka ailemden para almam lazım. Onu da hiç istemiyorum. Ki ben üniversite son sınıfta da full çalıştım yani Şişecam'da. Uzun dönem staj yapıyordum. Ailemden minimum para almaya çalıştım. Çok şükür onlar da hep destekledi etti beni falan ama yani belli bir yaşından sonra ben özellikle maalesef Türk toplumunda bir erkeğin, burada birazcık hani diyeceksiniz ki kadınlar da aynı şey yaşamıyor mu? Abi Türkiye gibi sanayi devrimini kaçırmış tarım ekonomisi, birey olamamış toplumlarda maalesef cinsiyet kuramları hala geçerli. Dolayısıyla maddi özgürlük yükü ideal senaryo, ideal derken genel senaryoda yani tabii ki de erkeğin omzunda daha fazla oluyor o zamanlarda özellikle. Ki bir de ben dediğim gibi yakın bir zamanda evlilik düşünen biriydim. Düğünümü de kendim yapmak istiyordum. Ailemden para almak istemiyordum. Dolayısıyla maddi yükümlülüğü çok fazla hissediyorum. Hayatta kalmam lazım. Ben hayatımda hiç evim olmadı. Ne, aile evim tabii ki de. Çok şükür aile evim oldu da. Yani tek başıma kalmadım. Ben 5 sene full yurtta kaldım. 3 kişilik karyolalarda kaldım. Artık yani 23 yaşındayım. Bütün üniversitede it gibi çalışmışsın. Birazcık kendimi ödüllendirmek istiyorum. Ortalamanın bir tık üstü bir hayat istiyorum yani. Çok da bir şey istediğimiz yok esasen. Dünya gerçekleri deyip geçerim. Ve çok stresliyim. Yani gece yani rüyalarıma giriyor artık bu durum. Ve ya 100 yere falan başvurdum. Hepsinden de red aldım. Benim birçok arkadaşım hala iş arıyor falan mesela. Yani işte iş piyasasının kötü olmasından mütevellit.
İstanbul'a gitmek istemiyorum. Gidersem maddi imkansızlıklar olacak. Yani nasıl olacak bu iş? Yani nasıl yaşayacağım? Yaşayabilecek miyim? Yani İzmir'de kalmayı düşünüyorum. Çünkü eşimle beraber İzmir'de yaşamak istiyoruz biz. Ben de doğma büyüme İzmir Karşıyaka'lıyım zaten. Ve İzmir'den hiçbir yerden teklif gelmiyor. En son bir stüdyo daire bulduk İstanbul'da. Bazı yerler 6 ay mesela kirayı önden istiyordu. Ya öyle bir para yok bende yani. Benim o zamanlar yanlış hatırlamıyorsam bankada 300 dolar, 4-300 dolarım falan var. Total net worth'üm yani. Başka hiçbir şey yok. 300 dolarım falan var. O da Şişecam'dan kazandığım parayı birazcık kenara atmışım, biriktirmişim. O 300 dolar da benim emlakçıya vereceğim şey olacak gibi düşünüyorum. Ne derler ona? Depozito mu? Değil. Kapora. Değil. Emlakçı komisyonu. Öyle bir şey olacak yani. Neyse işte bir ev bulduk. Normalde vermeyecekti bana adam. Adam da Bilkent mezunuymuş ev sahibi. Bana oradan ya kardeşim söylesene sen de Bilkent mezunuymuşsun dedi. Oraya gireceğim. Bomonti'de bir tane stüdyo daire. Güzeldi de bayağı ama o zamanki bütün tekliflerimin, maaşımın 3'te 2'si oraya gidecekti yani benim. O noktada da yani ailemden destek almam gerekiyordu ve ben bunu hiç istemiyorum gerçekten o sırada. Sonra yani dualar ediyorum gece, Allah'ım ne olur diyorum bana başka bir fırsat sun. Çünkü bankacı olmak da istemiyorum hiç yani. Benim annem babam bankacı. Tamam mı? Hani onlardan da az buçuk gördüğüm kadarıyla benim isteyeceğim bir hayat değil bu. Çünkü neden? Yani bence, ya tabii şimdi bankacı dostlarım vardır aranızda. Benim kuzenim nikah şahidim aynı zamanda. Dost. Kendisi bankacı. Çok da iyi bir bankacı ve o onun için çok güzel bir hayat yani. Gerçekten de havalı da bir hayat. Şaşalı bir hayat. Ama bana göre değil. Hiç bana göre değil. Çünkü ben birazcık daha insanlarla daha fazla konuşabildim, daha sosyal oldum. Ekran başında sürekli olduğum masa başı bir iş istemiyorum, yapamam, yapsam da başarılı olamam gibi hissediyorum. O yüzden yani o kadar istemiyorum ki bankacı olmak ve başka imkanım yok. Tabii buna da şükür. Yani mezun olduktan sonra hiçbir teklifim olmayıp doğrudan aile evine dönüp paso LinkedIn kariyer.net'te gezinebilirdim. Stresin altında hissetmeye başlamıştım kendimi. Aslında bu hissim çok da yapay ve yani hayata böyle bakmamın sonucunda ortaya çıkmış. Aslında bu videonun konusu da bu. Perspektif. Sizin depresyonda hissettiğiniz zamanlarda aslında birçok sorun perspektifinizden kaynaklanıyor. Buraya getiriyorum aslında konuyu. Sonra bir tık da Allah da yardım etti. Eşim Almula, onda Instagram var. Almula YZ. Takip etmeyi lütfen unutmayınız. TikTok'u da var. Linki aşağıya koyarım. Onu almaya gittim havalimanından. Havaş'a bindim. Havaş'tan indim. Tam Havaş'tan inerken beni ilk işim Vestel aradı. Bana bir teklif verdi. İstanbul'dakilere benzer bir teklifti. İzmir'deydi. Aile evinde yaşayacaktım. Kira vermeyecektim. Bir sene sonra evlensem ben bir sene içerisinde iyi para biriktiririm falan diye düşünüyordum. Pazarlık bile yapmadım. Direkt kabul ettim. Ve bir anda ben çok daha neşeli bir adam haline geldim. Şimdi o zamanlarda ben dayımla, pardon amcam ve dayımla beraber konuşuyoruz. Hani ne yapayım, hani ne yapmalıyım, hangi kariyer tercihi yapmalıyım. Benim dayım doktor, amcam bankacı. O da bankacı. Yani amcam demişti ki bana o sırada, yani sen şu an çok maddiyata odaklandın.
Bir şirket sana o zamanın parasıyla bana 28-29 veriyordu. Bir şirket 24-25 veriyordu. Ve bana amcam şey demişti. Senin mutluluğunun bedeli 2-3 bin lira mı? Demiştim ki ulan harbiden de yani 2-3 bin lirayla ben mutlu olacaksam yani sadece ekstra. Demek ki benim mutluluk mekanizmalarımda sorun var. Yani bu kadar böyle küçük şeylere bu kadar anlamlar yüklenmemeli belki gibi düşünmeye başlamıştım. Şimdi bu benim profesyonel hayatım ve kişisel hayatımla alakalı bir örnekti, tamam mı? Ama şimdi ben bunu bir egzersiz olarak kendi hayatınıza uyarlamanızı istiyorum. Mesela atıyorum sevgilinizden mi ayrıldınız? Ailenizle kavga mı ettiniz? Bu durumu kendi hayatınıza uyarlayın. 100 kilo musunuz? 85 kilo mu olmak istiyorsunuz? 100 kilo olduğunuz için insanlar sizi zorbalıyor mu? Yani ve depresyona mı girdiniz? Sizin bütün mutluluğunuzun bedeli 15 kilo mu? Eğer öyleyse mesela gidip kilo verebilirsiniz. Şimdi ben şunu da söyleyeyim. Önemli. Tough love. Rahatlıkla şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar bakın. Birazcık biz çok yumuşadık. Yani ipe sapa gelmez şeylere çok hızlı üzülebiliyoruz. Hayat çok zaten acımasız. Kimse size adil bir hayat vaat etmiyor. Tamam mı? Hiçbir zamanda, yani hiçbir zaman demeyeyim de çoğunlukla verdiğinizin karşılığını da almayacaksınız. Bu hayatta hiçbir şeyde. Özel hayatınızda bu olabilir, iş hayatınızda bu olabilir, aile hayatınızda bu olabilir. Bu hayatta hiçbir şeyi eşitlemeye çalışmamak gerekiyor. Sen bu hayatta bir şeyleri eşitlemeye çalıştığın zaman ben bu kadar verdim, en az o kadar almalıyım. İşte bu konflikt, çalışmalar yaratıyor. Tamam mı? İlle istediğiniz şey olsun istiyorsanız hiçbir zaman tam olarak istediğiniz bir şey olmayacak. Yine konflikt, İşinizde çalışmalar yaratacak. İnsanlar her şeyi çok romantize etmeye başladı bu günümüz dünyasında, tamam mı? Her şey çok kusursuz gidecekmiş gibi bir algıya kapıldık. Bu sosyal medyanın da birazcık etkisi var. Instagram'da orada burada kaydırıyorsunuz, kaydırıyorsunuz. Zannediyorsunuz ki herkesin hayatları güzel. Benim niye hayatım güzel değil diyorsunuz. Bu sosyal medya bir illet. Gerçekten çok kötü. Bak ben şu an bir kitap okuyorum abi. Hemen onu göstereyim size. Bak, Anxious Generation diye bir kitap. Güzel bir kitap. Ama ben mesela bu kitabı 2 ay önce aldım. Henüz 76. sayfasındayım hala. Bu da beni depresyona sokuyor. Bu sıkıntı yani. Ben eskiden kitap okuyan biriydim. Şu aralar hiç kitap okumuyorum. Bu da beni çok geriyor. Neden? Çünkü kendime bir ne derler ona, bir görev verdim. Ben daha fazla kitap okumalıyım dedim. Kitap okuyamadığım zaman bana anksiyete yaratıyor. Tamam mı? Panik oluyorum. Geceleri olan bugün de kitap okumadım. Bugün de çöp bir gün oldu diye kendime çok yükleniyorum. Şimdi konudan konuya atlıyorum. Alpaçino ya konudan konuya atlıyorsun. Böyle diyorsun, böyle diyorsun. Nereye varmaya çalışıyorsun gibi düşünüyor olabilirsiniz. Bilmiyorum.
Rahatlıkla söyleyeyim. Bilmiyorum. Hiçbir fikrim de yok yani.
Çok öfkeliyim yani şu an çünkü çok güzel şeyler söyledim. Ya video çok güzel olmadı mı diye kapattım videoyu. Bir döndüm durmuş. Yani 15 dakika gitmiş yani ne söylediğimi de hatırlamıyorum ama videoyu tekrar baştan izledim. Ne söylediğimi bilmiyorum demişim, video kesilmiş. Şaka gibi gerçekten ne söylediğimi gerçekten bilmiyorum. Ama ikinci biskofumu aldım, çayımı tazeledim ve karşınızdayım. Bu baş ağrısına rağmen tekrar geri geldim. Oo, mikrofonu takmayı unutmuşum ya.
Arkadaşlar inanılmaz gerçekten. Mikrofona takmış. Şimdi birazdan mikrofonda şarjı biterse gerçekten depresyona gireceğim ama, tamam mı? Şimdi tekrar başa alıyorum. Söylediğim şeylerin hepsini unuttum zaten. Arkadaşlar bu hayat zaten acımasız, tamam mı? Planladığınız gibi gitmeyecek hiçbir şey zaten. Yani bu kontrol edemediğiniz şeyler içerisindeki bu kaos, bu kaotik bilinmezlik arasında kendinize bir çeki düzen vermeniz gerekiyor. Kurtuluşunuz kendinizin kurtuluşundan başlar. Bunu söylemiştim, hatırladım. Maskeyi kendinize takacaksınız önce. Sonra arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza takacaksınız. Çünkü sen kendini geliştirmezsen, sen berbat bir adam olursan, kendine çeki düzen vermezsen zaten sen etrafına da zararlı bir adam olursun. Sen etrafına, vatanına, milletine, sevdiklerine hayırlı bir birey olmak istiyorsan ilk etapta kendinin en iyi versiyonu olman gerekiyor. Bunun için de, yani depresyondan arınmak için de sürekli ne yapmak lazım? İnsanın işlemesi lazım. İşleyen demir ışıldar. Sen önce kendinin en iyi versiyonu olmaya çalışacaksın. Az önceki videoda ben bundan bahsetmedim aslında. Şu an başka bir şey bahsediyorum. Kim bilir ne dedim. Çok da güzel bir 15 dakikalık videoydu, biliyor musun? Yani konuşurken dedim ki gerçekten ya çok güzel şeyler söyledim. İnşallah çok güzel yorumlar da gelir böyle. Yorumlarda da böyle konuşuruz falan. Bakalım söylediğim şeyleri nasıl buldular falan diye de heyecanlanıyordum yani. Sıkıntı yok, yapacak bir şey yok. 39 derece ateşimiz var. Müthiş bir baş ağrımız ve nöropatik ağrımız var. Bir saattir kamera karşısındayım ve sadece 12-13 dakikalık video çıkabildi. Çay soğudu ama yapacak bir şey yok. Devam edeceğiz. Mücadelemize devam ediyoruz. Çünkü zaten hayatta bu tarz böyle aksilikler sürekli olacak. Tamam mı? Birazcık arkadaşlar şu noktada ne yapmamız lazım? Bana soracak olursanız kalkıp gideceksiniz, sporunuzu yapacaksınız. Sorumluluklarınızı yerine getireceksiniz. Eşek gibi çalışacaksınız. Sonra hayat size bir tane tokat atacak. Yapacak bir şey yok deyip devam edeceksiniz sonra. Yani ben şimdi Karşıyaka Anadolu Lisesi mezunuyum İzmir'de. Ortaokulda da eşek gibi çalıştık. %1'lik dilime girdik. Karşıyaka Anadolu Lisesi'ne gittik. Orada da eşek gibi çalıştık. Bilkent'te burslu kazandık. Bilkent'te de ben 3.34 ortalamayla bitirdim. Mezun oldum. 100 yere başvurdum. 2, 3, 5 tanesinden kabul aldım. Alamayabilirdim ha. Ben mesela ilk işim Vestel'e nasıl başvurdum biliyor musunuz? Gece bir gün yurtta uyuyordum.
Tamam mı? Uyku tutmadı. Depresifim, anksiyetiyim, gerginim. Ulan her yere başvuruyorum. İş bulamıyorum. Aç kaldık. Her şey bunun için miydi falan triplerindeyim. Uyuyamadım. Girdim kariyer.net'e. Normalde de ben kariyer.net'e girmem. Hatta benim <laughs> kuzenimle konuşuyorduk. Şey diyordum ben hazırlıkta. Abi işimiz kariyer.net'e kaldıysa biz bittik zaten falan diyordum böyle. Pişkin pişkin ya, kendini insan bir şey zannediyor ya o zamanlar. Hiç de bir şey değilsin aslında. Onu da insanın bilmesi lazım. Bak sen hiçbir şey değilsin. Ben de hiçbir şey değilim. Hiç kimsenin de bir cacık bildiği yok. Sadece bazı insanlar bazı konular hakkında daha fazla bir şey biliyor. O insanlardan da o bildiği şeyleri alacaksın. Yeter. Bir insandan böyle bütün hayatı çözmüş gibi dinlemek de onda yanlış yani. Hani bazı insanların bir konuda uzmanlığı olur, onu alırsın, tamam. Yeter yani. Anlatabiliyor muyum? Yani maalesef Türkiye'mizde çok yaygın ya. Adam mesela uzmanlığı bambaşka bir şey ama gidiyor kalkıyor hiç alakası bile olmadığı konular hakkında ahkam kesebiliyor ya maalesef. Yapacak bir şey yok. Her böyle bir alanda iyi insandan her bilgi alınmaz. Konu bu değil tabii, çok uzattım. Konuya geri gelelim, tamam mı? İşte gece açtım kariyer.net'te geziyorum. Vestel'i gördüm. Vestel 14. MT programı. Başvurdum da öyle ben işte Vestel'de iş geliştirme ve satış işine girebildim yani. Şans da birazcık yani. O gece mışıl mışıl uyuyabilirdim ben. O gece ZMA içmemiştim. Mesela her gece ZMA içerim. Magnezyum, çinko. O gece içmemiştim. Mesela o gün yatmadan önce bir melatonin <laughs> alıp uyusaydım büyük ihtimalle ben iş geliştirme ve satışçı olmayacaktım. İstanbul'a gidecektim. Bankacı olacaktım ve depresyona girecektim. Çünkü bankacı olmak istemiyordum. Akran zorbalığı falan bunlar arkadaşlar kişi bazen ileri atan şeyler. Ben mesela küçükken falan, küçükken derken böyle lisede falan çok sağlıklı beslenen bir adam değildim yani. Sabahları kahvaltı etmezdim. Öğlen de boyoz yerdim. Akşam da annem ne yaptıysa birazcık yer giderdim. Günde 20 kaloriyle falan yaşıyordum falan. Ve insanlar beni zorbalarlardı. Derdi ki Deniz hep işte çubuk gibisin. Yürüyen bir kürdansın. İşte sonbahar olacak, yağmur yağacak, ya boğulursan. Böyle saçma sapan zorbalıklar yaşardık. İyi ki de yaşamışım. Beni zorbalayan herkesten de Allah razı olsun. Gittik ne yaptık? Spor yaptık falan filan yani. İnsan kendine bir çeki düzen veriyor. Konu tabii ki de akran zorbalığını desteklediğimden değil ama yani bu tarz böyle kendimizle barışık olalım, işte biz aslında berbat bir adam olsak da bizi insanlar sevsin falan, ben bu safsatalara inanan bir adam değilim. Tamam mı? Sen berbat bir adamsan kendine çeki düzen vereceksin. Kimse seni sen berbat bir adam olduğun için sevmek zorunda değil. Sen de kendini sevmemelisin zaten. Ne dedik? Depresyondan arınmanın, depresyon ne dedik? İnsanın kendisini geliştirmenin ve mutlu olmanın ilk adımı kendisini sevmek dedik ama değil mi? İşte kendini sevilecek bir adam haline getirmen gerekiyor. Ben bu günümüz toplumunda her şey çok romantize edildi. Çok böyle ne derler ona böyle sevgi, işte herkes birbirini ve kendini sevmeli. En önemli şey bu falan filan. Çok, çok da öyle değil. Yani gerçek hayat öyle değil. Ya bu sosyal medyada bunları duyuyoruz. Tamam mı? Sosyal medya bize bunları pompalıyor. Ama gerçek hayatın normlarıyla bunun alakası yok. İşte bunlar hep çatışmalar yaratıyor. O çatışmalar insanı depresyona sokuyor zaten. Sen bütün hayatını sosyal medyada geçiriyorsun.
O sosyal medyadaki çoğu zaman bu batıdan gelen, işte bu Amerika'dan falan çok içerik tüketiliyor ya şu an, böyle saçma sapan içerikler. Sen zannediyorsun ki senin de hayatın Santa Monica, San Francisco etrafında geziyor. Abi geçmiyor. Oradaki normlarla senin hayatının normları birbirinden çok farklı. Onlar farklı bir oyun oynuyor. Kurallar farklı. Senin oyunun kuralları farklı. Sen şimdi kalkıp yani Kim Kardashian gibi abuk subuk tiplere özeniyorsan onların normların, çok abuk subuk bir örnek oldu ama anladınız siz beni. Oradaki insanların hayatlarına özenip sonra kendine bakıp ya çok kötü falan diyorsan böyle yapacak bir şey yok yani. Hani sen de buraya, bu kültürü olan burada doğdun yani. İnsan şimdi bak, bunu söylemiştim, hatırladım şimdi. Konuştukça birazcık geliyor söylediğim şeyler. Büyümenin arkadaşlar ilk adımı, yabancılar der ki buna making peace with the establishment. Kurulu düzenle barışık olma. Tamam mı? Etrafındaki durumdan memnun olmayabilirsin. Yapacak bir şey yok. Bu durumdan kurtulmak için ilk etapta sen kendinin en iyi versiyonu olacaksın. Sonra kendi sosyal çevreni yaratıp kendi normlarını kurabilirsin. Değişim parçası olursun. Ama hiçbir şey yapmayıp oturduğu yerden of ya bu böyle, of ya bu böyle sürekli bir eleştiri yağmuru falan, depresif insanlar sizi de depresyona sokar. Arkadaşlarınızı terk etmekten, size zarar veren arkadaşlarınızı, sözde arkadaşlarınızı terk etmekten imtina etmeyin arkadaşlar. Çevreniz size çok zarar verebilir. Çevreniz sizi vezir de edebilir, rezil de edebilir derler ya. Çok iyi şeyler de yapabilir çevreniz size. O yüzden arkadaşlar, eğer içinde bulunduğunuz durumdan rahatsızsanız, içinde bulunduğunuz durumdan kurtulmak için ilk etapta kendi kurallarınızı koyacak bir güce, dolayısıyla bir özgürlüğe sahip olmanız gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar öyle her şeye zırlamamak lazım. Oturacaksınız, yapmanız gerekenleri yapacaksınız. Zaten hayat hiçbir zaman adil olmayacak yani. Ben size onu şimdiden söyleyeyim. Ama siz şimdiden pes ederseniz, eski videolarımda söylerdim. Belki bu yeni videolarda da söylemişimdir. Hayat 20'li yaşlarda afra tafra yapan, 20'li yaşlarda pes edenleri affetmez. Bu hayatta herhangi bir şey başarmış, birazcık mutlu olmuş, huzurlu olmuş herkes yüz binlerce tokat yemiştir hayattan. Tamam mı? Devam edenler kazanıyor yani. Başına bir tane kötü bir şey gelip pes edenler, depresyona girenler hiçbir şey kazanmıyor. İşte bu noktada arkadaşlar kişinin kendini geliştirmesi lazım. Sürekli bir devinim halinde olmalı. Alpaçino depresif hissettiği zaman ne yapıyor biliyor musunuz? Hasta olduğu zaman video çekiyor mesela. Neden video çekiyor? Bir önceki videomu görebilirsiniz. Çünkü ben 25 yaşındayım.
Beni çok mutlu eden güzel bir eşim ve beni tatmin eden bir işim var. Manevi ve şey yönünden. Ama ben bu hayatın içerisinde, özellikle iş hayatından bahsediyorum, kendimi başka bir alanda da geliştirmem gerektiğini hissettiğim bir dönemdeyim. Sadece iyi bir personel olarak hayatımı geçirirsem 30'lu yaşlarımda bir depresyona girebileceğimi hissettim. Ve dedim ki benim mutlaka başka bir gelişim takip edebildiğim bir şey de olmalı. Spor tamam, sağlıklı kalmak için spor yapıyoruz, ediyoruz ama bir şey daha olmalı ilerleme kaydettiğini görebileyim. O yüzden ekran karşısındayım. Yani bilmiyorum, umarım faydalı olmuştur. Dostlarım. Sizleri seviyorum çok. Kendinize çok iyi bakın. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Kanal aktif. Bundan sonra aktif olmaya devam da edecek. Kapatmadan önce şunu söyleyeyim. Zaten şu ana kadar izleyen dostlarım, siz gerçekten gerçek kardeşlersiniz yani. Buraya kadar izlemişsiniz. %10'u falan izliyor. Beni çok iyi dinleyin. Şöyle derin bir nefes alın. Şu anki sorunlarınızın hepsi geçecek. Öyle veya böyle her şeyin bir sonu var. Tamam mı? Sonraki adımlara bakacağız. Yapmanız gerekeni yapın. Benim senelerdir ne spora ne başka bir şeye motivasyonum var zaten yani. Disiplinle yapıyoruz bu işleri. Bu hayatta adım atmak için motivasyon aramamak lazım. Yapman gerektiği için yapacaksın bazı şeyleri yani. İşte o noktada depresif bir hayattan kurtulursun, depresyona girmezsin, mutlu olursun yani. Sürekli bir meşgalen olacak. Öyle bütün gün evde oturup sosyal medya içeriği tüketmeyeceksin saçma sapan. Evet, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.